Esselamu Aleyküm. Sevgili dostlar, bugünkü konumuz yatsı namazlarımızdan sonra okuduğumuz Amenerrasulü diye bildiğimiz Bakara suresinin iki yüz seksen beş ve iki yüz seksen altıncı ayet-i kerimeleri olan son iki ayetinin faziletlerini inşallah Rabbimizin anlattırdığı kadarıyla anlatmaya çalışacağız. Malum her camimizde yatsı namazından sonra müezzin efendiler mutlaka Amenerrasulü okuyorlar. Acaba niye okuyorlar? Fazileti nedir ki her yatsı namazından sonra okunuyor? Herhalde çok büyük faziletleri vardır ki hiçbir yatsı namazından sonra aksatmaksızın okunuyor. Evet, Amener Resulü'nün faziletine geçmeden değerinin daha da güzel anlaşılması için önce kısaca isterseniz iniş sebebini öğrenelim derim. Buyurun başlayalım. Amener Resulü'nün iniş sebebi hakkında iki görüş vardır. Birincisi, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin iniş sıraları hakkındaki rivayetler farklılık gösterebilmektedir. Bir rivayette Bakara suresinin son iki ayeti Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla nazil olmamış, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları Miraç gecesinde bizzat Rabbimizden vasıtasız olarak işitmiştir. Bundan dolayı Bakara suresi Medine devrinde nazil olmuştur. Ancak o takdirde bu iki ayet müstesna olarak daha önce nazil olmuş demektir. İbn Abbas radıyallahu anh'tan naklen anlatıldığına göre Bakara suresinin bu son iki ayeti Cebrail aleyhisselam tarafından nazil olmamış, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları Miraç gecesinde vasıtasız olarak işitmiştir buyurulmuştur. İkinci görüş ise şöyle. Bir önceki iki yüz seksen dördüncü ayet-i kerimede içinizden geçeni açığa vursanız da gizleseniz de Allah onun hesabını sizden sorar ayeti inince, burada işaret edilen ince manalar ilahi vahyin karşısında gerçekten çok hassas bir gönle sahip olan ashab-ı kirama pek ağır geldi. Evet sevgili dostlar, gerçekten kolay değil. İçimizden geçirdiğimiz şeylerden Rabbimiz bizlerden hesap soracak. Daha amel etmemişiz, sadece düşünmüşüz. Düşünsenize, bunun bile hesabı var. İşte bu durum sahabe-i kirama çok ağır geldi ve toplanıp Resulullah'ın huzuruna vardılar, diz çöktüler. Ey Allah'ın Resulü! Namaz, oruç, cihat, sadaka gibi gücümüzün yeteceği amellerle sorumlu olduk. Şimdi ise sana bu ayet indirildi. Halbuki bizim buna gücümüz yetmeyecek dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara, siz de sizden önceki kitap ehli gibi işittik ve isyan ettik mi demek istiyorsunuz? Bilakis işittik, itaat ettik, ey Rabbimiz bizi bağışlamanı isteriz, dönüş ancak sanadır deyin buyurdu.
Ashab-ı kiram bunu hep birlikte söylemeye başladılar. Söyledikçe dilleri alıştı ve gönülleri yatıştı. O zaman Bakara suresi iki yüz seksen beşinci ayet nazil oldu. Böylece Allah'a tezarru ve niyaz ile yalvarıp yakardılar, istiğfar edip Allah'a sığındılar. Bu sebeple bir süre sonra da iki yüz seksen altıncı ayet indirilerek güçlerinin yetmeyeceği ve ellerinde olmayan şeylerden hesaba çekilmeyecekleri bildirilmiş ve endişeleri giderilmiş oldu. Sevgili dostlar, eski peygamberlerin ümmetleri Peygamber Efendimizin de buyurduğu gibi semi'na ve asayna, yani işittik ve isyan ettik derlerdi. Yani ne demek? Tamam, sen söyledin, biz duyduk, işittik fakat söylediklerini kabul etmiyoruz derlerdi. Maalesef eski ümmetlerde bu durum çoktu. Onların çok azları peygamberlerine iman etmiştir. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına siz de sizden önceki kitap ehli gibi işittik ve isyan ettik mi demek istiyorsunuz buyurmuştur. Rabbimiz bizleri sahabe-i kiram gibi her daim semi'na ve ada'na, yani işittik ve itaat ettik diyenlerden eylesin. Amin. Azı çok iniş sebebi hakkında malumatımız olduktan sonra ilk önce AMENERRASULU hakkındaki hadis-i şerifler, sonra da sahabe-i kiram ve Allah dostlarının sözlerini dinleyelim. Ebu Zer radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala Bakara suresini iki ayet ile sona erdirdi ki bunları bana arşın altındaki bir hazineden verdi. Bunları öğreniniz, kadınlarınıza, oğullarınıza öğretiniz, talim ediniz. Çünkü bu iki ayet hem bir salat yani namaza okunan Kur'an, hem bir Kur'an ayetleri hem de bir duadırlar buyurmuştur. Diğer hadis-i şeriflerinde ise dört şey arş-ı azamın altındaki hazinelerden indirildi. Fatiha, Ayetel Kürsi, AMENERRASULU, Kevser Suresi. Her kim Ayetel Kürsi'yi ve Bakara suresinin sonunu sıkıntılı, kederli anında okursa Allahu Teala ona yardım eder. Bana arşın altındaki hazineden benden önce hiçbir peygambere verilmeyen Bakara suresinin son ayetleri verildi. Kur'an'da iki ayet vardır ki müminler için şifadır ve Allah'ın sevdiği şeylerdendir. O iki ayet Bakara suresinin son iki ayeti olan Amener Resulü'dür. Her kim bir gece içerisinde Bakara suresinin iki ayeti yani Amener Resulü okursa artık o iki ayet ona ibadet etmek ve belalardan korunmak bakımından kafi gelirler. Şüphesiz Allahu Teala gökleri ve yeri yaratmadan iki bin yıl önce bir kitap yazdı ve o kitaptan iki ayet indirerek Bakara suresini bu iki ayet ile bitirdi. Bu iki ayet bir evde üç gece okunursa şeytan o eve yaklaşamaz.
Her kim Bakara suresinin başından dört ayet, Ayetel Kürsi ve ondan sonraki iki ayet, yani sayfanın sonuna kadar, surenin sonundan da üç ayet, yani Amener Resul'ün bir önceki ayeti ile beraber olmak üzere bir gece içerisinde Bakara suresinden on ayet okursa o gece o eve şeytan giremez. Başka bir rivayette ise şöyledir. Her kim bu ayetleri okursa ona ve aile efradına o gün şeytan yaklaşmaz. Çoluk çocuğunda ve malında istemediği şeyle karşılaşmaz ve bu ayeti kerimeler aklı başından gitmiş bir kişiye okunursa Allahu Teala izniyle mutlaka akıllanır. Kim uyuyacağı sırada Bakara suresinden on ayet okursa Kur'an-ı Kerim'den ezberlediklerini unutmaz. Yani şimdi anlattığımız terkip. Hazreti Ömer ve Hazreti Ali radıyallahu anhuma şöyle buyurdular. Sure-i Bakara'nın son iki ayetini okumadan yatan bir adamı akıl sahibi olarak görmedim. Yani sevgili dostlar, o kadar çok sevabı, mükafatı var ki bunlara kavuşmadan uyumak bir insanın akılsız olmasını gerektiriyor demek istiyorlar. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh buyurdu ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Miraç'ta üç hususi şey verilmişti. Birincisi beş vakit namaz, ikincisi Amener Resulü, üçüncüsü ümmetinden Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmadan ölenlerin günahlarına şefaat etme. Ukbe bin Amir radıyallahu anh şöyle demiştir. Bakara suresinin sonundaki iki ayeti yani Amener Resulü başından sonuna kadar sık sık okuyunuz. Çünkü Allah onlarla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i mümtaz kılmıştır. İmam-ı Nevevi rahimahullah buyurdu ki, bu ayeti kerimeleri okumak geceyi ihya etmeye kafidir. Yani dostlar o kadar sevabı var ki uyumadan sabaha kadar ibadet etmeye denktir demektir. Bedreddin Ayni rahimehullah buyurdu ki, Amener Resulü okuyanlar için bu ayetler gece ibadet, virt ve zikir yerine geçer. Sevap ve fazilet olarak yeter. O gece olması muhtemel afetlerden, şeytanın, insanların ve cinlerin şerrinden korur. İbn Abidin rahimehullah buyurdu ki, ölüyü defnettikten sonra kabrin başında birkaç dakika oturup sessizce Bakara suresinin başını ve sonunu okumak, meyyit için dua ve istiğfar etmek müstahaptır buyurmuşlardır. Kısaca Amener Resulü'nün havası. Amener Resulü okunan eve üç gün şeytan girmez. Okuyan Allahü Teala'nın sevgisini kazanır. Allah'ın Celle Celaluhu himayesine girer. Okuyana ferahlık verir, bütün arzuları ayağına gelir. Yatsıdan sonra okuyan geceyi ibadetle geçirmiş gibi sevaba nail olur. Bütün olumsuzluklara karşı bir gecede üç yüz on üç defa okumak büyükler tarafından uygun görülmüştür.
Safra mürekkebiyle yazılır ve taşınır ise antibiyotik görevi görür. Yani kişinin ne eksikliği var ise o eksikliği giderir. Kim başarılı ve zengin olmak istiyorsa bir gün boyunca Amener Resulü çokça okusun. Bu şekilde okumaya devam etsin. Çok kısa bir sürede inansanız da inanmasanız da dünya ayağınıza gelir, mucizelerini yaşamaya başlarsınız. Özellikle iş arayanlar bolca okusunlar. Denenmiş, tecrübe edilmiş bir uygulamadır. yedi gün boyunca her gün yüz defa okunursa maddi anlamda çok fazla tesiri vardır. Bu da denenmiş, tecrübe edilmiş başka bir tertiptir. Yine bir başka çok tesirli hacet duası. Şöyle ki, terkibe başlama olarak cuma akşamı olabilir, gece teheccüd vakti olabilir veya duaların daha sürat ile kabul olacağı başka vakitler olabilir, günün her saati de olabilir. Ama bu güzel vakitleri seçersek çok daha tesirli olacaktır. Güzelce abdestimizi alıyoruz. Abdestimiz belki olabilir ama bu terkibi yapmak için yeniden taze bir abdest almak gerekiyor. Mümkün mertebe bu terkibi yaparken tenha bir yerde dikkatimiz dağıtmayacak, insanlarla muhatap olunmayacak bir yer kendimize seçersek çok daha güzel olur. Sonra niyetimizi yani hacetimizi, isteğimizi Mevla Teala'ya arz ediyoruz. Başında besmele çekmeden, yani arada başka bir enerji değişimi olmadan peş peşe okumak ayrı bir enerji oluşturuyor. Her Amener Resulü'nün başında besmele çekildiğinde besmelenin kendi güçlü enerjisi bu etkileşimi farklı bir şekilde değiştiriyor ve bu uygulamanın bir nevi tılsımını değiştiriyor. O yüzdendir ki başında besmele çekmeden en az kırk bir defa Amener Resulü okuyoruz. Bu terkibi güçlendirmek için adedi çoğaltabiliriz. Mesela yüz olabilir. Sonra ertesi günü okumuyoruz. Yani bir gün okunup bir gün okunmuyor. Bu şekilde yedi gün okumuş oluyoruz. Yani on dört günde terkibimiz bitmiş oluyor. Bu çok güzel ve tesirli bir terkiptir. Eminim daha yedi gün okumamız bitmeden çok güzel neticeler alınacaktır. Sevgili dostlar, videomu bitirmeden şunu hatırlatmak isterim. Başta da söylediğim gibi camilerimizde müezzinler her yatsı namazlarından sonra Amener Resulü okuyorlar. Bizler de güzelce ne dinliyoruz. Aslında müezzinlerin okuması sadece bizleri hatırlatmak içindir. Orada müezzin okuyor, sevabı kendisine. Bizler ise sadece Kur'an-ı Kerim dinleme sevabı alıyoruz. Ama Amener Resulü sevabı olmuş olmuyor. Bunun içindir ki eğer camideysek müezzinin okuması bitince bizim de ondan sonra okumamız lazımdır ki okuma sevabına erişelim. Evet, bunu da böylece bildirmiş olalım. Rabbimiz bu kıymetli ayetlere bizlere en güzel kıymeti, değeri verebilmeyi nasip eylesin. Çocuklarımıza da torunlarımıza da mutlaka öğretelim, sevdiklerimize anlatalım, vesile olalım. Rabbimiz ömrümüzü hayırlı amellerle süsleyip müjdat eylesin. Amin.
Evet sevgili dostlar, bu gibi güzel bilgilerin paylaşılmasını, yayılmasını istiyorsak kanalıma abone olup beğeni de atarsanız bu işte bize destek olmuş olursunuz. Rabbim hepinizden razı olsun. Bir başka güzel videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.